Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi cümlenin ögeleri konusunda neden hata yaparız onu anlatmaya çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Bakın cümlenin ögelerinde en önemli mevzu özne nesne karıştırılır. Eğer özne ile nesneyi karıştırmazsanız gerisi kendi kendine oturur. Evet, İstanbul'un kalabalığından bunalan insanlar için yalnız çam ormanları bulunmaz bir yerdir. Peki burada özneyi siz de benimle beraber bulmaya çalışın. Bakın bulunmaz bir yerdir yüklem diyorum. Çünkü sıfat tamlaması ve tamlamalar söz grupları, söz öbeklerinin tamamı yüklem alınmak zorunda biliyorsunuz. Peki ne diyoruz o zaman? İşte burada aslında konuya vakıf olmazsanız İstanbul bunalan insanlara falan özne dersiniz hani insanı görünce. Ama ne yapmamız lazım? Şöyle bir yöntem izliyoruz bakın. Özneyi bulmak için lütfen uygulayın bunu. Bulunmaz bir yer olan ne diye soruyorum. Bakın olan ne, olan kimi muhakkak kullanın. Bulunmaz bir yer olan ne? Cevap ne geliyor bana? Yalnız çam ormanları ve buna özne diyorum. Bakın eğer bu yöntemi izlemezsek yalnız çam ormanı bir belirtisiz isim tamlaması olduğu için buraya belirtili nesne, belirtisiz nesne diyebilirsiniz. Şaşırabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Evet, ikinci cümleye bakıyorum. Şimdi Ali'ye neden sordu diye dediğimizde sordu yüklemimiz bakın burada. Doğru mu? Peki Ali'yi görür görmez isim gördüm işte bir şahıs gördüm hemen atlayıp özne demeyin lütfen. Sordu yüklemine odaklanalım. Diyorum ki sorma işini yapan kim? Bak işini yapan kim? İşini yapan ne? Bu soruları muhakkak sorarsanız nesneden ayırırsınız. Yani diğerlerinin dediği gibi öznede ne kim sorularını ben kullanmıyorum. Tercih sizindir. Beğenirseniz yöntemimi sevinirim. Evet, burada Ali'yi gördüğünüz gibi cevap çıkmıyor. Soru sorma işini yapan kim? O. Yani gizli özne. O zaman bizim buradaki öznemiz neymiş? Gizli özne olan o üçüncü tekil kişi. Peki o kimi sordu? Ali'yi gördüğünüz gibi belirtili nesne diyorum ve nesneyle onu karıştırmayan yoluma devam ediyorum. Tekrar formülü veriyorum sizlere bakın. Yüklem artı işi yapan kim, işi yapan ne? Bunu fiillerde yüklemin fiilse işi yapan kim, işimi yapan ne diye soruyorum ve hata yapmıyorum. Eğer yüklemim isimse yani yorla olumlu cevap vermiyorsa ne yapıyorum bakın. Olan ne, olan kim diye soruyorum ve özneye ulaşıyorum. Atilla İlhan büyük bir aşk şairidir. Bakın yükleme bakıyoruz, söz öbeğimizi alıyoruz. Büyük bir aşk şairi. Peki diyorum ki tabii ki Atilla İlhan büyük bir aşk şairi. Ben sana mecburum, biz de dil bilgisine mecburuz. Büyük bir aşk şairi olan kim? Evet, bunu mıh gibi aklınızda tutun işte. Büyük bir aşk şairi olan Atilla İlhan. Gördüğünüz gibi öznemizi tespit etmiş olduk ve sorulara geçiyoruz. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, soru tipi fark etmez. İşte doğru sıralanışı isteyen bir öge sorusu. Gördüğünüz gibi amacımız neydi? Bizim özneyi tespit edersek bütün sorun çözülür diyorduk. Ve yüklemimizden başlıyoruz. Görüyorsunuz, öldürmüyorum burada yüklem. Ve diyoruz ki yükleme sorduğumuz soruyu lütfen unutmayın. Öldürme işini yapan kim? Öldürme işini yapan kim abi? Bu soruyu sorduk. Bakalım, sırf kendi için okuyan, gezen, eğlenen bir aydın cevabını alıyorum. Ve söz öbeklerinin tek bir öge olduğunu kesinlikle unutmuyorum. Ve buna özne diyorum. Özneyi tespit ettiğime göre gerisi geliyor artık arkadaşlar. Tabii ki soru tekniğinden özneyi başta olanlara bakıyorum. Ceyhan ve Denizli elimde kalıyor. Dolayısıyla Adana, Bursa ve Edirne'yi eliyorum. Burada özneleri ele alınca belirtili nesnemiz zarf tümleci mi diye karşıma da bir eleme usulü çıkıyor. Öldürme işini yapan kim dedik? Nasıl öldürmüyor mu? Nasıl öldürüyormuş? Kendini yaşarken. O zaman burada bizi şaşırtan şu kendini belirtili nesne gibi göstermeye çalışan şeyi atlıyorum ve diyorum ki cevabımız Denizli olabilir. Ama dediğim gibi cevaba takılmayın lütfen. Özneyi doğru tespit edelim. Evet arkadaşlar, özne ve yüklemden oluşmuştur sorular için ben size sadece şu kadarını söyleyeyim. İsim cümlesi, fiil cümlesi bakabilirsiniz. Genellikle %99.9 isim cümlelerinden oluşur bunlar. İsim cümleleri neydi? Yor eki almayanlar diye size böyle bir atayım ipucu. Şehzadebaşı'nın tuhafiye ve şarküteri dükkanları kapalı idi. Bu bir isim cümlesi. Şimdi kapalı olan ne? Bakın yükleme ne yapıyorduk? Olan neyi soruyorduk? Kapalı olan nedir abi diyoruz. Şehzadebaşı'nın tuhafiyeci ve şarküteri dükkanları. Evet, cevap zaten Adana'da çözülüyor ve diğerlerine bakmanıza gerek yok, kalmıyor. Genelde isim cümlesi görürseniz hiçbir şey bilmezsiniz. İsim cümlesine çıkın, çıkın, neti alın.